Bilge Hanım dayanamamış yola. Fena ateşlenmiş. Nazlı bunlar Gül.
Ya bir de bizim gibi haftada 2 gün şu merdivenleri silsin de bir göreyim.
<laughs> Dayanabilir mi Gül? Kolay mı öyle? Portakal da ne suluymuş mübarek.
İstemem verme daha.
Nazlı babacığım Nazlı.
Bak ne duyarsa hemen.
Teyp gibi maşallah.
İyi bir şey değil ki Cafer. Ondan ona laf taşıyor.
Müzevir. Ha. Baban yeni fırın almış Sultan Hanım'a.
Alır, ağzının içine bakıyor.
Bakıyor vallahi.
Babacığım Nazlı Nazlı.
Nasıl olmuş küçük hanım?
Pek iyi değil. Yatıyor ateşli. Türkan Hanım bekliyorlar.
Vah vah. Haydutlardan bir haber var mı?
Yok bir şey canım, ne haberi?
Sen de sır mı saklıyorsun aklın sıra hanımefendi? Dövmüşler işte halde ikisini de duyduk.
Olmuş bir şeyler olmuş. Saklıyorlar ama indirmişler cam çerçeveyi.
Oh iyi etmişler. Fanatik bunlar, fanatik.
Fanatik babacığım fanatik.
Sus sen. Sabri Bey amcan konuşuyor. Buyurun. İyi günler.
İyi günler efendim.
Komşum iyi günler. Hayrola, bir durum mu var? Toplantı mı?
Hayır efendim, günlük olan.
Güzel.
Buyurun.
Efendim, bir şey duyduk ama inşallah aslı yoktur.
Ne duydunuz komşu?
Halde efendim, saldırıya uğramışsınız taşlı sopalı.
Kim uyduruyor bunları komşu?
Hiç canım. Dedikodu.
Biz öyle çoluk çocuğa papuç bırakacak adam mıyız?
Estağfurullah efendim. Pek tabii bırakmazsınız da size bir zarar gelmesin.
Gelmez komşum, telaşlanma. Kırdık sopalarını veletlerin. İki de tekme yolladık.
O efendim, ellerinize sağlık.
Ne yapar Yavuz Bey adamı? Buyurun.
Maşallah.
Hadi abicim gelme böyle provokasyonlara, yürü.
Kanarya sarı sarı.
Ne dedi koçum?
Tövbeler olsun.
Sarı kanarya dedi abi.
Sen mi öğretiyorsun bunları koçum?
Yok efendim, ekmek çarpsın. Kimden ne duysa söylüyor.
Çenesi düşük. Vallahi koparıveririm senin o dilini.
Duymayın bir daha yavru. Vatandaş ayıp oluyor. Öpmez sonra seni katilin.
Terbiyesiz. Buyurun.
Eyvallah komşum. Kapılma öyle tahriklere.
Sefa ile efendim, sefa ile. Allah'ın cezası haydut.
Kanarya sarı sarı.
Doğratacak mısın bizi mendebur?
Aa, kapat çeneni.
Katiller gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim. Var mı halden bir emrin?
Dayak yemişsiniz duyduk.
Hoppala!
Ne dayağı sayın abim? Kim çıkartıyor bu lafları?
Tamam.
Duyduk, ismi lazım değil. 15 yaşındaki tıfıllar dövmüş sizi.
Ayıp oluyor ama sayın abim. Hop dedik hop.
Bakmayın efendim siz o baykuşun lafına.
Ben bakarım. Laf söyletme böyle takımıma. Dağıtırım şerefsizim.
Şşş, rahat dur birader. Hop.
Bırak abi kurban olayım ya. O takımdaki renkler bizim namusumuz.
Hadi dağıt bakalım gel. Ne oluyor öyle el kol hareketleri? Yalan mı? Yemişsiniz sopayı.
Ne Allah!
Aman aman Cafer sıkı tut.
Sedat Bey gözünü seveyim. Anam! Daha kendinden geçti vallahi.
Sayın abim. Bozdurma benim ağzımı şimdi. Bak vatandaş galeyana geldi.
Gelsin bir çakarım. Benim adım Cemil.
Ya öyle mi? Benimki de Sedat. Çıldırtma insanı. Bak gelirim oraya indiririm camını pencereni aşağı.
Dur!
Bırak Cafer.
Birader.
Bırak.
Yürü. Şimdi ben dağıtacağım ha, yürü.
Gel hadi gel. Vereyim dersini.
Zorla dayak istiyor baykuş. Cafer sıkı tut.
Yürü Sedat Bey git işine, uyuma şu sarhoşa.
Biz o takımın renklerine hayatımızı koymuşuz. Kırarım çamurlu çerçevesini bak bırak. Bırak.
Tamam birader. Tamam. Uzatma. Atla şu arabaya. Sayın abim. Her şeyin bir sınırı var. Kes. Attırma vatandaşın tepesini.
Fesat kumkuması. Aman efendim aman değmez buyurun siz.
Hadi hadi işine. Yemiş orada dayağı. Burada bize kabadayılık taslıyor. Çok gördük yürü.
Ne? Duyuyor musun abi? Bırak. Bırak.
Duyduk birader tamam. Atla şu arabaya. Katletmeyin insanı sabah sabah. Cafer bırakma, sıkı tut koçum kapıyı.
Başla.
Aman Cafer sıkı.
Hiç yakıştıramadım sana bunu sayın abim. Çok ayıp ettin.
Size ayıp. Yemişler dayağı.
Hasbinallah. Abi dedik.
Aman Yavuz Bey uyma sen o alkolüye.
Bırak Cafer bir dakika.
Aman efendim aman sapıttı iyice ne dediğini bilmiyor.
Tamam bizi de hasta etti. Vatandaş bulur kim çıkarsa bu hikayeleri. Alır ifadesini.
Anam güle güle hayırlı işler.
Eyvallah koçum.
Eyvah. Hayırlı işler efendim hayırlı işler.
Sen göreceksin. Göreceksin gününü sen.
Defolun hadi. Amigo bozuntuları. İstemem sizin bezelyelerinizi de enginarınızı da.
Çok güzel söylediniz efendim. Allah'ın cezaları. Yemişler dayağı burada bize tafra yapıyorlar.
He, terör edecek aklı sıra haydut. Yapma bunu Cemil abi. Hassas konu bunlar. Provokasyon. Bir kılıcıma bakar vallahi.
İşine bak sen işine. Provokasyonu yapan onlar.
Adam haklı. Şimdi ben de takım laf söyletmem. Çıkarım oraya camın çerçeveni indiririm vallahi. İyi tuttu kendini, sabırlı.
Ne konuşuyorsun öyle bıdır bıdır? Gel işte buraya.
Sabri Bey, geldik.
Ha, uyandınız mı efendim? Hayırlı sabahlar. Buyurun buyurun.
Oturun anneciğim. Çayınızı hemen koyuyorum. Aa, ne oldu yine efendim? Kavga mı ettiniz birileriyle?
Hayır efendim. Yukarıdaki baykuşla haydutun futbol atışması.
Aa.
Büyük hanımın canı mı sıkkın biraz, yoksa bana mı öyle geliyor?
Ayla nerede benim sütüm?
Süt de var anneciğim, ısıtıyorum. Haklısınız efendim, tersinden kalkmış gibi bugün.
Ayla niye ekmek kızartmadın?
Kızartırım anneciğim, 2 dakika sürmez. Daha yataktan yeni kalktınız.
Kızartıyor efendim, sinirlenmeyin. 10 tane eli yok ki kadının.
Rafadan mı bu yumurta?
Galiba katı olmuş biraz anneciğim.
Ne diyor?
Katıymış efendim, katı.
Yemem. Söyle rafadan yapsın.
Allah Allah. Şekeri mi yükseldi yine bunun acaba? Neredeyse yumurtayı kafamıza atacak.
Üstüne gitmeyin efendim, olur bazen öyle. Koyarım şimdi bir yumurta daha.
Oh maşallah. Katı oldu, ver Tontoş Hanım'a mideyi indirsin. Ne bu bolluk? Pıst! Sen de öyle yalanıp durma karşımda.
Söyle ona karabiber getirsin.
Baş üstüne efendim. Oo, bu sabah hakikaten dehşet saçıyor büyük hanım. Duydunuz mu?
Duydum efendim, duydum, karabiber.
Hayrola efendim? Sizde bugün bir şey var. Kötü bir rüya mı gördünüz yoksa?
Gördüm ya, hayırlara tebdil.
Hayırdır inşallah.
Ayla'yı kaçırdılar.
Ayla'yı mı kaçırdılar? Allah Allah! Duydunuz mu? Kim kaçırdı efendim?
Kim olacak? Vasfi vardı bizim komşunun oğlu. Sümsük, bunun sevgilisi.
Sevgilisi mi? Vasfi. Bu da nereden çıktı efendim?
Aa, ne sevgilisi efendim, saçma saçma konuşmasanız anlamadan dinlemeden.
Babası hoşlanmazdı o Vasfi'den rahmetli. 3 kere istemeye geldi, geri çevirdi.
Oo maşallah efendim. Ne fırtınalı aşk maceraları yaşamışsınız öyle.
Ne aşkı efendim, aa, o sümsük Vasfiye mi kaldım ben?
Yine bize gelmişlerdi, anne babası da yanında. Ayla istiyorlar. Rahmetli bir sinirlendi.
Rahmetli. Rüyada.
Evet, kalktı ayağa, bağırmaya başladı. Kalbi tutmaz mı birden? Odanın ortasına yığılıverdi kaldı.
Duydunuz mu efendim? Sizin yüzünüzden kaç kere ölecek bu rahmetli?
Aa, yumurta!
Ah!